Afrika'dan selamun aleyküm. Afrika'dan binlerce kilometreye Müslüman kardeşlerimizin Afrika'dan Türkiye selam olsun inşallah. Afrika'dan, Çad'dan Türkiye selam olsun. Kıymeti Derviş Derneği hayırseverleri Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, inayeti olsun. Şükürler olsun inşallah. Bu köyde ma maalesef su kuyusu yok. Şu an elhamdülillah. El Hakim Nihal hükmü veren şifa geçmesi su kuyusu hayratidir. Rabbena atina fid dünya hasena ve fil ahireti hasena ve qina azaben nar. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Ahi bismillahi vallahu ekber. Maşallah sonda yapacağız. Derviş Derneği hayırseverleri Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, inayeti olsun. Afrika'dan esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyküm. Afrika'dan selamun aleyküm. Afrika'dan binlerce kilometreye Müslüman kardeşlerimizin su karşılamak için inşallah. Derviş Derneği hayırseverleri Rabbim sizlerden razı olsun. Susuz köylere açılışlarımızın devam ediyoruz. Yüce Rabbim açılan bu su kuyusunu hayırlı mübarek eyle ya Rabbi. Ölmüşlerine rahmet eyle ya Rabbi. Darlık sıkıntı gösterme evlatlarını, zürriyetini ikram eyle ya Rabbi. Kıymeti hayırseverlerimiz sizlere çok teşekkür ediyoruz. Rabbim razı olsun. Allah hayır sahiplerinden razı olsun inşallah. Müslüman kardeşlerimizin su karşılamak için inşallah. Allah Azze ve Celle kabul buyursun inşallah. Dünyanın en fakir ülkelerinden mazlumların diyarı olan Afrika Çad'dan sizlere selam olsun. Şu an su kuyusu açıldı. Rabbim sizlerden razı olsun. Ve teşekkürler Derviş Derneği hayırseverlere inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Su kuyusu açıyoruz. Evet bismillah. Derviş Derneği hayırseverleri. Su geldik, su geliyor. Allah hayır sahiplerinden razı olsun. Müslüman kardeşlerimizin su karşılamak için inşallah. Rabbim sizlerden razı olsun. Dua makbul eylesin. Muhafaza için inşallah. Rabbim sizlerden razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Maşallah su geliyor. Elhamdülillah su geldik Afrika'dan. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Kıymeti Derviş Derneği hayırseverleri El Hakim Şifa Çeşmesi inşallah liste isimleri tek tek elhamdülillah. Şükran Türkiye. Rüşibo kamera. Şükran Türkiye. Rüşibo. Rüşibo be Rüşibo. Rüşibo Şükran Türkiye.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.